Fırat Bey biz gidiyoruz. Tekrar başınız sağ olsun. Yarın sabah emniyete gelip ifade vermeniz gerekiyor.
Hadi. Herkes evine dönsün abi. Burayı kapatıyoruz. Zaten polisler de olayın aslı anlaşılıncaya kadar burada kalmanızı doğru bulmuyor. Hadi. Hadi. Alo Irmak.
Oğlum artık içmesene şundan, zehirleneceksin.
Zehirleneyim de kurtulayım zaten.
Saçma sapan konuşma. Al şundan biraz ye. Ye şundan biraz.
Nasıl yiyeyim onu şimdi kuru kuru ya?
Ya ne kuru kurusu, kahvede yaptım. Al şunu. Al şunu kahveden de iç. Bırak şunu elinden. Oğlum bak Allah kurtardı seni. Sen öyle tasma yulara gelecek bir adam değilsin. Serserinin önde gidenisin. Ne olacaktı? 2 gün sonra birbirinizin gözüne oyacaktınız. Yok ceket giymeden dışarı çıkma, oraya niye gittin? Yok çocuğun altını bir kere bile temizlemedin. Böyle mi gidecekti hayat?
Abi ben bir <laughs> hayat kurmak istedim Deniz'le. Yani ceket de giyerdim, seve seve çocuğun bezini de değiştirdim ya.
Çocuk konusuna hiç girmeyecektik, tamam. Bana bak. Biraz zamana bırak, her şey yoluna girecek. Bu kadar üzülmek hücre kaybına yol açıyor. Başka bir şey değil. Ver şunu bana. Yat biraz uzan hadi. Hadi yat. Yat şöyle. Yat biraz.
İyi akşamlar yenge.
Teşekkür ederim.
Hadi bakalım bir şeyler ye.
Kimsenin haberi yok değil mi? Sizi aradığımdan Fırat'ın falan.
Yok. Ne zamandır arıyor zaten, açmıyorum telefonlarını.
Hani yanlış anlarlar o yüzden.
Niye Irmak değil? Niye Narin değil? Niye Atıf değil beni aradınız anlamıyorum ki.
Sizi de zor durumda bıraktım.
Beni zor durumda bırakmadın. Kendini zor durumda bıraktın. Utancından kafanı kaldıramıyorsun. Bu da benim canımı daha çok acıtıyor. Gitmek istiyorum ama kıpırdayamıyorum.
Gitme.
Tamam. Tamam ağlama. Ağlama, bir şeyler ye. Hiç. Hadi ama.
Hayatım ne oldu, iyi misin? Sesin çok kötü geliyordu telefonda. Deniz'le alakalı bir şey mi buldun? Gerçi mesaj attı bana iyiyim diye ama. Ne oldu? Nerelere kayboldun sen? Ha? Canım? İyi misin?
Gencecik bir kız öldü Irmak benim yüzümden. Melike benim arabamla havaya uçtu.
Ne?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.